Arkadaşlar herkese iyi haftalar. iki bin yirmi dört yılını bitiriyoruz ve geçtiğimiz haftada çok önemli gelişmeler yaşadık. Bir sonraki haftada hani enflasyon datalarını alıyor olacağız. Şimdi dolayısıyla bu, bu haftada önemli bir hale geliyor. Ya şimdi önce tabii Merkez Bankamızın Para Politikası Kurulu'ndan başlamamız gerekiyor. Aslında bizim de beklentimize paralel geçtiğimiz haftalarda da konuşmuştuk. Hani iki yüz elli baz puanlık bir indirimle Merkez Bankamız seneyi tamamlamış oldu. Yani şu anda kırk yedi buçukluk bir faiz seviyesiyle, bir politika faizi, haftalık repo faizi seviyesiyle devam ediyoruz. Buna ek olarak daha önce hani artı eksi üç puan olarak e, söylenen faiz koridoru şimdi artı eksi bir buçuk puan olarak bir noktaya geldi. Şimdi dolayısıyla da hani piyasalarda şu algı biraz oluştu. Acaba yani indirim yapıldı ama hani o kadar da indirim yapılmadı mı acaba diye. Şimdi bu tabii yani biraz tartışmalı bir konu olmakla beraber ya en azından atılan adımın hani doğru yönde olduğunu ve olumlu olduğunu anlamamız gerekiyor. Şimdi e, hatırlarsak geçtiğimiz haftalarda hani benim de söylemeye çalıştığım şey hani Aralık ve Ocak ayında hani birer adet indirim ki iki yüz elli baz puanlık indirim, sonra belki bir bekleme sürecine girebileceği yönündeydi Merkez Bankamızın. Şimdi e, baktığımızda bir başka önemli gelişme, e, Merkez Bankası iki bin yirmi beş yılına ilişkin Para Politikası Kurulu toplantı tarihlerini de belirledi ve e, bundan sonra on iki yerine sekiz adet toplantı yapılacak. Şimdi toplantı yapılmayacak olan aylar Şubat, Mayıs, Ağustos ve Kasım olarak görünüyor. Şimdi e, dolayısıyla Ocak ayındaki toplantıdan sonra bir miktar bir zaman bulunmuş oluyor. Yani iki toplantı arasında bir aydan biraz daha uzun bir süre olmuş oluyor. Rakamları veya tarihleri vermek gerekirse bundan sonraki ilk toplantı yirmi üç Ocak tarihinde olacak. Daha sonra Şubat ayında toplantı olmayacak ve Mart ayında altı Mart'ta bir toplantısı olacak Merkez Bankamızın. Şimdi vaziyet böyle olunca o aradaki periyot hakikaten birazcık durumu anlama zamanı olabilir. Şimdi Ocak ayı enflasyon açısından gerçekten çok önemli çünkü hem bir taraftan fiyatı yönlendirilen, yönetilen ürünler ki işte bazı vergi ayarlamaları olacak yeniden değerleme oranıyla alakalı iki bin yirmi beş başlangıcında. E, asgari ücret artışıyla ilgili muhtemelen e, bazı ayarlamalar olabilir. Şimdi dolayısıyla Ocak ayında alacağımız rakam, enflasyon rakamı e, oldukça önemli. Şimdi Ocak ayı enflasyonunu da tabii ki Şubat'ın ilk haftası itibariyle alıyor olacağız. Şimdi buradaki beklentilerin nasıl şekilleneceği önemli. Şimdi artık iki bin yirmi dört yılı e, rakam üç aşağı beş yukarı belli oluyor. Yani kırk beş civarında bir yerde hani bitiriyor olacağız seneyi. Ama e, Ocak datasının şu andaki beklentileri yaklaşık yüzde beş seviyesinde. Şimdi Tabii bu buradaki hani beklentilerin hani yönetilebilmesi için özellikle Ocak ayından itibaren hani hakikaten e, makul enflasyon rakamları gelmesi gerekiyor ki Merkez Bankamız da burada bir zaman kazanmış oluyor. Dediğim gibi e, yani bir aydan biraz daha uzun bir süre, yani yaklaşık altı haftalık bir e, süre e, zarfında durumu en azından bir inceleme, tartma fırsatı bulmuş e, olacak. Ben şu anda beklentilerimi çok fazla değiştirmiyorum. Hani iki yüz elli baz puanlık indirimin ardından evet bir iki yüz elli baz puanlık indirim daha Ocak ayında yine de mümkün. E, fakat daha sonra e, zaten Şubat ayı içinde gelişmeleri birlikte de değerlendiririz. E, ben şimdilik bir e, bekleme dönemine de girilebileceğini e, düşünmekteyim. Dediğim gibi o gelişmeleri takip ediyor e, olacağız. İşte onların e, dışında baktığımızda yani nelerle karşılaştık geçtiğimiz haftalarda, bazı işte güven endeksleri açıklandı, sektörel güven endeksleri, sektörel enflasyon beklentileriyle ilgili e, açıklamalar yapıldı. Ya benim e, orada gözlemlediğim şey şu, e, özellikle tabii hane halkının beklentileri, enflasyon beklentileri ki neredeyse düşük altmışlara kadar hani gelmiş vaziyette. Yüksek olmakla beraber aslında hani hızlı bir şekilde gerilediğini söyleyebiliriz beklentilerini. Zaten hani finans piyasalarının beklentileri e, yani on iki aylık dönemde bakarsanız hani yüzde yirmi yedilere kadar gelmiş vaziyetteydi. Ancak hane halkının beklentileri hala çok yüksek seviyelerdeydi. Şimdi hala yüksek olmakla birlikte dediğim gibi hani daha hızlı şekilde aşağı doğru geldiğini görüyoruz. Şimdi e, tüm bunları da hani dikkate aldığımızda hani Merkez Bankamızın hani uyguladığı politikanın önemi bir kere daha ortaya çıkıyor. Yani ne kadar e, şimdi bir indirim dönemine girilmiş olsa bile e, zaten kendileri de yaptığı açıklamalar özellikle hani beklentileri doğru şekilde revize edecek adımlar atılmaya devam edilecek. Ha bu ne kapsamda olabilir? Tabii ki az önce söylediğim üzere hem yani biraz belki bekleme dönemi, yani dataları hani doğru analiz ederek, tartarak hani ona göre yeni adımları hani atma olabilir. Ama mutlaka hani makro ihtiyati tedbirlerle de bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da destekleneceğini e, düşünmemiz gerekiyor. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.